Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Gökkuşağı arkadaşlara. Bugün bunu oynuyorum. Bir dahakinde P U B G Mobile oynayacağım. Sözüm söz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Canlı yayında oyun oynayacağım. Tamam. Heh. Arkadaşlar bunda kesme yok. Yoksa burayı kesecektim ben. Şunu kapat kapat. Heh. Arkadaşlar bu arada videoyu tabletten çekiyorum. Telefondan da çektim ama bu sefer burada. Hatta şurayı direkt. Ha. on beş kişi miydik biz? Ha, on iki, on dört tamam. yüzde on dört kişiyiz. <clears throat> Diğer oyuncuları bekliyoruz. Niye oynamıyorlar? Ha, tamam başlıyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Oyla oyla. Hızlı mı geç? Neyse arkadaşlar şimdi başladık oyuna. Bu arada Roblox'u nasıl oynuyorsun derseniz V P N kullanıyorum, açılmıyor derseniz yine. Yanımdan geldi. Bas gitsin bana. Basıyorum diyorum. Arkadaşlar hızlı geçiyorum. Vallahi arkadaşlar geçtim direkt. Al. Arkadaşlar bir dahakine daha güzel oyun seçeceğim. <laughs> Bu daha iyi, iyi. Aksiyon video olsun diye bunu seçtim. Ha buldum. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Bu da yüzde yüz. Dur bakayım. Arkadaşlar hızlı gidiyorum. Arkadaşlar şimdi götürüyorum hemen. Bu arada Roblox oynuyorum ilk defa. Aslında bilgisayardan oynayacaktım da. Bu e, oynayacağım uygulamayı bulamadım. Onun için bunu seçtim. Al şunu. on dört. O kırk T L'miz oldu. Hiç gelmiyor değil mi? Arkadaşlar sizin için oraya gidiyorum. O. Ha tamam yaptık.
Şimdi de gaz buluyoruz. Onlar şeyi biz niye buluyoruz? Hani tamam arkadaşlar, rahat. Arkadaşlar zor zor kaçtım. Al şunu. Arkadaşlar oyun galiba şey fazla sürer. Hayır hayır. Hayır, hayır. Gidemiyorum da ya. Ders oraya aferin. Gitti gitti. Niye oğlum saklanıyor? Arkadaşlar bu arada tek güzel oynayamıyorum galiba. Bu arada dur. Nazar değerisine girelim. Böyle kaldık. Lan bu kim? Evet. Oyun hepsini gösteriyor şu an. Öyle topluyorum arkadaşlar. Bir tane şu altta vardı. Evet var. Hayır. Lütfen yaklaşma. İyi tamam.
Yenilik. Tamam arkadaşlar, bir tane daha oynayacağım. Aslında e, oyunda çok kalacaksa ama bir tane daha oynamak istiyorum. Bir tane oyun seçeceğim. Kale hattı var. Başka internet çekmez az. Dur bakayım. O zaman hadi sıkıyorsa bunu oynuyorum. Ama bunu oynuyorum. Bu oyun bitince hemen çıkacağım. Şu üçünü tamamlamaya çalışacağız. Neyi seçim? Yangını için. Ha. Ha. Evet arkadaşlar, başladık artık. En iyi oynatacağım. Çok zor. Tamam. Arkadaşlar eski Roblox açılsın. Roblox açılıp Brawl Stars yasaklansın mı? Bunu yorumlara yazın. Bu arada. Çok ah. <laughs> Kolay şeyde yenildik. Tamam, sıkıntı yok. Yenilme olabilir. Ya niye yeniliyorum ben? Arkadaşlar bu sefer e, geçersem kanalımı neyse. Bu sefer olursa kanalıma abone olup like atın. Yavaş. Yavaş. Ben sözümde durdum. Sen de sözünde dur. Ya kardeşim hadi. Nasıl vurun? Allah diye vurmuyoruz mu? Heh. Ateş kılıcından. Gel buraya. Hah. Ya durun. Durun şimdi arkadaşlar. Allah. Dur. E nasıl ya? Deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim ama. Denenmiyor. Gel. Hı. Aynen aynen. Vur vur. Ha böyle vurabiliyorum. Aa. Yarım kal, tamam. Tamam, rahatız. Şunu bas şunu. Bas. Neyse. Neyse. Aa, vuramadım. Bekleyin arkadaşlar, şunu açayım mı? Direkt bak. Bakın izleyin şimdi taktiği. Bas buraya. Aç bunu.
Ee, dur. Nasıl yapılıyor? Arkadaşlar biriniz <laughs> göstersin, yapmayı unuttum ben. Şunu yapmayı falan. Heh, heh. Al bunu. İnmiyor da canı. Ne kadar canı kaldı? Görmüyorum ki. <laughs> Yürü yürü. Yürü. Dur bakayım. Aklıma bir şey geldi. Buna vurabiliyorsam niye o gelmiyor? Bir şunu deneyip arkadaşlar çıkacağım. E vurmam gerek. Ne oluyor ya? Son kez deniyorum arkadaşlar. Eledim. Arkadaşlar tamam, şimdi çıkıyorum. Arada bir yenilme olabilir. Baksanıza arkadaşlar size kılıcı. Şimdi bu bu oyunu bitirip çıkacağım arkadaşlar. Anladım. Arkadaşlar galiba oyunda reklam var ya. Allah. Al işte yine bir şey olmaz. Arkadaşlar bugün bir sürü oyun videosu atacağım. E, artık güzel videolar atmaya başladım. Şöyle geç geç geç. Normaldir çok izlenmemem. Ama yine izlerseniz sevinirim. Şu, neredeydi bu? Heh. Şunlar açılıyor değil mi? Dur bakayım. Açılıyor diye hatırlıyorum. Bakın. Hani? Ha. Tamam, kazıyorum. Bas. Arkadaşlar burayı tek de geçerim bu arada. Geç. Geç. Tamam anne, videodayım abi. Arkadaşlar ay düşüyorsunuz. Bu arada çok kolay geçtim az önce. Neyse neyse. Oh, Allah. Neyse arkadaşlar. Hiç tembelliğe gerek yok. Direkt geçeceğim.
Vur vur vur. Hah. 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 Gel buraya gel. Hah. Hah. Vuramıyorum ki. Neden öyle oluyor? Bu neymiş? Oo. Sen e, niye korunmuyor? Dur şimdi deneyeceğim. Vur. He, vurulmuyor. Silahım olsa gösterirdim. Gel buraya. Ha, vur. E, vurulmuyor. Neyse arkadaşlar. Hiç kavgaya, dövüşe gerek yok. Gel. Ee, e, hemen ödüm koptu lan. Şunu alıyorum. Bunun özelliği vardı öyle. Yürü yürü ya yürü. Yuh. Tuttu mu? Tuttu tuttu. Basıyorum basıyorum. Tamam. Hop. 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 Dur. Hoba. Hoba. Hadi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İki tane video atıyorum bu arada, üç dört tane. Fazla izlenme alabilirim belki. Bilmiyorum. Hı, hiç. Hı. Aa, kapattım. Bilmiyordum onları. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla yaptım. Dur dur gitme. Hayır. Tamam. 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 Okey. Vallahi yapıyor oldu. Arkadaşlar gerçekten böyle bir hapishaneye düşseydiniz ne yapardınız? Yorumları yüzde yüz yazın bunu. Hepsini okuyacağım hatta e, ya, sabitleyeceğim ilk yazanı. İlk yazanı sabitliyorum. Yemin olsun. Ama sabitlemeyi bilmiyorum. Arkadaşlar yardım alırım. Neymiş? Ya yüzde yüz bilmiş. Arkadaşlar bu arada iki tane video yapıyorum. Hayır, iki tane oyun oynuyorum. Çünkü az bir şey fazla olsun diye. Yani öyle siz e, böyle boşuna şey yapıyor demeyin. Hemen yenilip dağılıyor demeyin. Öyle değil yani. Kısacası iki üç tane oyun, iki tane oynayacağım. E, ekstra oyun olsun diye.
Bunu tamamlayıp videoyu bitireceğim. Hadi. Hadi. <laughs> Tamam. Bu arada bu oyun o bir başarılı bir şekilde bitirirsem tamam. Hop, dikkat. Dikkat. Dikkat, tamam. Burada ay, ya ne yaptım ya? Neyse. Aklımda bir tane oyun var. Yarın onu çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Linki veremiyorum ben. Ama bildirimden izlersiniz. Ha, şu aşağı inelim. Bu arada oyun çok kolay. Zaten herkes yapar onu. Ben değil tek. Yarın e, belki P U B G Mo- P U B G Mobile oyunu çekerim. Bilmiyorum, P U B G çekebilirim P U B G. Neymiş? Tamam, bir tane kalmış. Şunu heh. Tamam, geçebilirim. Minecraft oynayacağım, o da sözü olsun hadi. Size bir şey göstereceğim. Bu mod sayesinde gerçek gerçek Minecraft'ta indirebilirsiniz onu. Hemen göstereceğim yarın size. Hatta oynayacağım da. Evet. Evet. Uh, hadi. Ah, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E niye zıplamıyor? Zıplayamadım arkadaşlar. Siz görmemiş olabilirsiniz. Hadi. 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 E niye sarı yerde zıplıyorum? Bakın arkadaşlar, yer yaptım. Diyordu, zıplayamıyorum tamam. Biraz şöyle yapayım. Heh. Görün siz de. Hop. bir, iki, üç. Ah. Bakın. E bak hemen zıplıyorum, olmuyor. Dur. Dur. Şöyle. Allah. Arkadaşlar şurayı geçeyim, hemen geliyorum. Hop.
Çok uğraşacağım galiba. Deniyorum. Bu sefer galiba son deneyişim olur. Zor abi ya. Tamam, geçtim. Burayı geçersem çok iyi. Easy. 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 Tamam. Arkadaşlar <laughs> yenildim, o da doğrudur. Hadi hadi hadi. Hadi. Dur tekrar. Arkadaşlar aslında bu videoyu yapmayacaktım ama yaptım. Eh, eh. Nasıl yani beni? Arkadaşlar kılıç versus kılıç ile. Dur dur. Evet. Vur. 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 Bak vur. Kaç. Gel. E böyle hemen bunu vuruyor. Tamam, silahla yapacağım. Sen çok kaşındın. Arada bir yaklaşınca vuruyor. Bakın at. Göbeği yana. Bakın hileyi görecek. Ha. Ha. Hadi. Ha. Alamadım ya. Bombiliye bak. Ya, al hadi. Ah. Ah, hayır hayır. Artık yeter hadi. Çok hızlı geliyorlar. Arkadaşlar son deneyişim yapıyorum. Hadi. Al şunu. Ah, ah. Ya hadi ya. Neyse aldık. Şimdi ona gösteririm. Arkadaşlar çok yenildim zannediyorsunuz. Al bunu. Al al al. Ne oldu lan, az önce vuruyordun? Al. Tam kafaya, tam kafaya, tam kafaya. Alın. Alın size nasıl vuruluk. Şunları şeyde de alın. Arkadaşlar bayağı geç oldu saat. Sizin için bu saate kadar iki saattir uğraşıyorum. Arkadaşlar öbür videolar neden kaliteli gelmiyor diyebilirsiniz. Haklısınızdır. Ne yaptım ya? Durun arkadaşlar. Respawn yapmak zorundayım.
Tamam. Durdum. Ha, tamam, güzel yerde durdum. Ha, basketbol topu gibi zıpladım ha. Arkadaşlar bunu evde sakın ha denemeyin. Bu sadece ne? Denemelik e, video. Yani öylesine oyun videosu yani. Oyun gibi şey yapmayın. Sonra aileleriniz benim yüzümden diyor. Yani denemeyin. Küçük çocukları izlet, izlememi tavsiyesini veririm. Video bitiyor arkadaşlar. Son dakikalarımız. Çok az kaldı. Buralarda çok şey yapmayacağım. Al direkt şey. Al. Hiç uğraşmaya gerek yok. Mantık. Eh yeter artık be. Senden bıktım be. Ya al şunu arkadaşlar, vurdum direkt. Bakın izleyin şimdi abi. Aferin. Oh, zıpla zıpla zıpla, aferin. Hayır. Zıplanmıyor. Lan, lan sen sen sen. Tek ol lan sen. Tek olsun. Lan beni tek kolla atar. Lan yenemedi, tamam. Tamamdır, kaçıyoruz arkadaşlar çok. Hadi be, bunlar da ne kadar fazla şeymiş. Bitirdik arkadaşlar. Burada videonun sonunu kapatmıyorum. Çok az kaldı zaten. Niye kapatayım? Durun. Bu ne ya? Kapatalım tamam. Hı. Hemen arkadaşlar iş. Direkt buradan buldum. Düşür sen. Atlayabiliyor mu? Yok. Tamam. Bir tane daha arkadaşlar.
Dur dur. Neden yapılmıyor ya? Şundan çıkamadım ki bir türlü. Allah Allah ya. Benim yerim kalmıyor. Dur bir şey yok. Tamamdır. Zıpla. Ha, tamam. Arkadaşlar artık videolarının videonun sonlarına geldik. Artık kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kapatacağım birazdan, son dakikalarımız. Tamam, uçuyoruz artık hadi. Dur, ben sürmüyor mu? Neyse. Arkadaşlar direkt geldiğim gibi video bitecek. Onun için video kapatmak için hazırlıyorum. Bu arada hepinize görüşürüz arkadaşlar. Artık video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.